Herkese merhaba. 3D yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda 4. bölümdeki 5. testi çözeceğiz. Bu testte birlikte sayma ve permütasyona geçiş yapıyoruz. Hadi başlayalım. Arda'nın 2 farklı gömleği, 3 farklı pantolonu ve 4 farklı ayakkabısı vardır. Buna göre Arda bir gömlek, bir pantolon ve bir ayakkabıyı kaç farklı şekilde giyinebilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar 2 tane gömlek var. Ve ben bu gömleklerin arasından şöyle yazayım bak. Gömlek 1, gömlek 2 var. Pantolon için 3 tane var. Pantolon 1, pantolon 2, pantolon 3 olarak göstereyim. Bir de 4 farklı ayakkabı varmış. Ayakkabı 1, ayakkabı 2, ayakkabı 3, ayakkabı 4. Buradan bir tane gömlek, yani gömleklerin arasından bir tane seçmek istiyor. Pantolonların arasından da bir tane seçmek istiyor. Ayakkabıları arasından da bir tane seçmek istiyor. Peki bunların hepsi tek bir durum belirtiyor değil mi? Bir tane böyle kombinasyon yapacak. Bir tane olayı var yani. Gömleklerden kaç farklı olasılığım var önümde? İki farklı olasılığım var. İki tane gömlek iki tane gömlekten birini seçebilirim. 3 tane pantolon seçme hakkım var. 4 tane de ayakkabı seçebilirim buradan. O zaman cevabım kaç olacak buradan? 4 çarpı 3, 12, 2 ile çarptığımda 24 olarak gelecektir. 5 kişilik bir gruptan bir başkan ve bir başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilebilir diye sormuş arkadaşlar. Burada 5 kişilik birinci kişi, ikinci kişi, bunları üşenme yaz, tamam mı, soruyu çözerken? Anlaman için bunları yazman önemli. Dördüncü kişi ve beşinci kişi. Buradan bir tane başkan seçilecekmiş. Başkan için benim burada kaç tane alternatifim var bak. 5 tane alternatifim yok mu? Tamam. Bunlardan biri başkan seçildi diyelim. Hadi şu ikinci kişi başkan seçildi diyelim. Artık başkan yardımcısı için kaç tane alternatifim var? 1, 2, 3, 4 kişi var. O zaman 5 çarpı 4'ten 20 farklı başkan ve başkan yardımcısı seçilebilir diyeceğim. Cevabım Denizli olacak. Üçüncü sorudayız şimdi. Bir lokantada bulunan 4 çeşit sulu yemek. Hemen yazıyorum bak bunları. Bunları bu şekilde ayrıntılı bir şekilde yazın arkadaşlar, tamam mı? 4 sulu yemek diyorum. Peki 3 çeşit çorba. 3 çorba dedim. Bunları şöyle ayrı ayrı yazıyorum. 4 tatlı, 2 çeşit salata. 2 salata. Bunların hepsini yazdım. İçerisinden her birinden birer tane seçilerek bir menü oluşturulmaktadır demiş. Şimdi her birinden bir tane seçeceğim. Sulu yemek seçmek için kaç alternatifim var? 4 tane. Yazıyorum 4 çarpı. Çorba seçmek için 3 tane alternatifim var. Tatlı seçmek için 4 tane alternatifim var. Salata seçmek için 2 tane alternatifim var. 4 çarpı 3 12, 4 çarpı 2 8, 12 ile 8'i çarptığımda da 96 gelecektir. O zaman burada 96 farklı menü oluşturulabilir. Ama şunu da söyleyebilirdi bak, soruyu değiştirip şöyle bir soru sorulabilirdi bana.
Bunların arasından bir çeşit yemek yemek isteyen kişinin kaç alternatifi vardır denebilirdi. Yani şart sunmayabilirdi. O zaman ben bunları ayırt etmezdim. Yani sulu yemekti, çorbaydı, tatlıydı, salataydı diye ayırt etmezdim. Tamamını toplardım. Bak 4 buradan, 3 buradan 7, 4 buradan 11, 2 de buradan 13 olurdu. 13 tane yiyeceğin arasından bir tane yiyecek seçecek olurdum ben. O zaman önümde hiçbir şartım olmazdı. Ama burada her birinden bir tane seçmemi istiyor. O zaman 96 farklı menü oluşturulabilir buradan. Dördüncü sorudayız. 4 kişi aşağıda bulunan sandalye, 5 sandalyeye, her sandalyeye bir kişi oturmak şartıyla oturacaktır demiş. Buna göre bu oturma işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi bak, biz 4 kişiyiz. Geldik buraya. Önümüzde 5 tane sandalye var. Birinci kişi geldi. Dedi ki ben sandalyelerin bir tanesini seçeceğim, oturacağım. Önümde kaç tane alternatif var? 5 tane sandalye var önünde, değil mi? Geldi mesela şuraya oturdu. Artık buraya kimse oturamayacak. Geldi ikinci kişiye. İkinci kişinin önünde kaç tane sandalye kaldı? 1, 2, 3, 4 tane sandalye kaldı. Şimdi üçüncü kişiye bakacağız. O da geldi birine oturdu diyelim. İkinci kişi de mesela şuraya oturdu diyelim hadi. Üçüncü kişinin oturabileceği kaç sandalye kaldı? 1, 2, 3 tane sandalye kaldı. Peki dördüncü kişinin oturabileceği kaç sandalye kaldı? Üçüncü kişi de şuraya oturdu diyelim. 2 tane sandalye kaldı. Peki zaten 4 kişi vardı. 4 kişi de birer sandalyeye oturmuş oldu şu anda. Bunları çarptığımızda da 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2. Yani 20 çarpı 3 60 çarpı 2'den 120 olarak gelecektir. Cevabımız da Adana olacaktır burada. Beşinci sorudayız. Bir mağazadaki gömlek, pantolon ve kravat modellerine ait renk seçenekleri aşağıdaki katalogda gösterilmiştir diyor. Anıl bu katalogdan her biri farklı renkte olacak biçimde bir kravat, bir gömlek ve bir pantolon seçecektir demiş. Şimdi arkadaşlar biz bu kriteri düşünmeden seçim yapacak olsam, yani bir tane kravat, bir tane gömlek, bir tane pantolon seçecek olsam. İki tane kravat seçeneğim var. Çarpı 2 tane gömlek seçeneğim var. 3 tane de pantolon seçeneğim var. Toplamda 3 çarpı 2 6 çarpı 2'den 12 tane toplamda seçeneğim var. Toplamda seçeneğim var diyorum. Sonra bana verdiği şart aklıma geliyor. Diyor ki her biri farklı renkte olacak biçimde demişti. Her biri o zaman aynı renkte olanları ben buradan çıkartırım. Mesela bak aynı renkte olanlar şurada mavi pantolon ve mavi gömlek var değil mi? Ben bu mavi pantolon ve mavi gömlekle kırmızı kravatı da seçebilirim. Yeşil kravatı da seçebilirim. Yani şunlardan iki farklı seçenek gelmiştir. Mavi pantolon ve mavi kravattan, mavi pantolon ve mavi gömlekten iki tane seçenek geldi. Dediğim gibi mavi gömlek, mavi pantolon, kırmızı kravat, mavi gömlek, mavi pantolon, yeşil kravat olmak üzere iki seçenek buradan geliyor. Peki başka aynı renkte olan ne var? İki tane yeşil var bak burada. Yeşil kravat ve yeşil gömlek var. Peki bu yeşil gömlek ve yeşil kravatla kaç seçenek oluşturabilirim ben? Yeşil gömlek, yeşil kravat, sarı pantolon. 1. Yeşil gömlek, yeşil kravat, Burada siyah pantolon 2. Yeşil gömlek, yeşil kravat, mavi pantolon 3 tane seçenek oluşturabilirim ben buradan. Buradan 2 seçeneği istemiyordum. Buradan da 3 seçeneği istemiyorum. Toplamda bu 12 taneden 5 tanesini ben istemiyorum. O yüzden 12 eksi 5 dedim. 7 farklı seçeneğim olacaktır. Bu 7 seçeneğin içerisinde her biri farklı renkte olacaktır arkadaşlar. Geldik şimdi 6. soruya. M kişinin katıldığı bir yarışta ilk 3 derece 336 farklı şekilde belirlenmektedir. Peki birinci, ikinci, üçüncü kişi. Birinci olacak kişi, ikinci olacak kişi ve üçüncü olacak kişi. Şimdi kaç kişi vardı arkadaşlar? M kişi vardı değil mi? O zaman birinci olmaya aday kaç kişi olmuş oldu aslında? M kadar kişi birinci olmaya aday oldu. Peki birisi birinci oldu gitti. İkinci olmaya aday kaç kişi kaldı? Bir eksik kişi kaldı değil mi? M eksi bir kişi kaldı. Çünkü bir tanesi birinci olmuştu. Burada da üçüncü olmaya aday kaç kişi kaldı? M eksi 2 kadar kişi kaldı. Çünkü M eksi 1 kişinin içerisinden bir kişi de ikinci olmuş oldu. Geriye kaç kişi kaldı? Üçüncü olmaya aday M eksi 2 kadar kişi kalmış oldu. Bu üçünün çarpımı 336'ymış. M çarpı M eksi 1 çarpı M eksi 2 eşittir 336. Şu üçü aslında ardışık sayılardır değil mi arkadaşlar? M 1 eksiği sonra 1 eksiği daha. Şimdi ben burada 336'yı çarpanlarını ayıracak olursam 2'ye böldüğümde ne gelecektir buradan? 168 gelecektir değil mi? Tekrar 2'ye böldüm. Buradan da 84 geldi. Tekrar 2'ye böldüm. Buradan 42 geldi. 2'ye böldüm 21 geldi. 3'e böldüm 7 geldi. 7'ye böldüm 1 geldi. Şimdi ben bunları öyle gruplandırmalıyım ki bunlar ardışık sayılar haline gelsin. Peki şöyle yapabilir miyiz? Bak 3 çarpı 2'yi gruplandırdım. Ne geldi bu ikisinden? Çarptığımda 6 geldi. 6, 7. Peki şu 3 tane 2 var bak. 1, 2, 3 tane 2 var. Bunların 3'ünü de şöyle çarptığımda ne gelecektir? 8. 6, 7 ve 8 oldu. Bak ardışık sayılar olmuş oldu bunlar. O zaman şöyle yazabilir miyim? M burada 8'dir. 1 eksiği burada 7'dir. 1 eksiği daha burada 6'dır. Bunların üçünün de çarpımı zaten 336 gelecektir. M'i sormuştu bana. M buradan 8 olarak gelmiş oldu. 7. sorudayız şimdi. Aşağıdaki şekilde her bir ok A, B ve C kentleri arasındaki bir yolu ve bu yolun güzergahını göstermektedir demiş. Buna göre A kentinden C kentine gidip tekrar A kentine dönecek bir kişi. A'dan C'ye gidecek, sonra tekrardan dönecek. Gidişte mavi yolu, dönüşte kırmızı yolu kullanmamak şartıyla demiş. Giderken mavi yolu kullanmayacak, dönüşte de kırmızı yolu kullanmayacak. Şimdi şuradan A yolundan başlayalım arkadaşlar. A noktasından başlayalım. Önce B'ye, B'den C'ye gitmek zorunda. Şimdi giderken mavi yolu kullanmıyordu. O zaman kaç seçeneğim var? 1, 2, 3. 3 tane seçeneğim var. Geldim B'ye.
Bu 3 seçenekten birini kullanarak B'ye geldim. B'den C'ye gidiyorum. Kaç tane seçeneğim var? 3 tane seçeneğim var. Güzel. Şimdi C noktasındayım. Artık A'ya geri döneceğim. Ama ne demişti? Dönüşte kırmızı yolu kullanma demişti. O zaman dönüşte alabileceğim kaç yol var burada? 1, 2 tane yol var. Yazdım. Peki B'ye geldim. B'den A'ya döneceğim. Kaç tane yol var? 1, 2, 3, 4 tane yol var. Bunları çarptığımda da 3 çarpı 3'ten 9 geldi. 4 çarpı 2'den 8 geldi. 9 çarpı 8 de 72 oldu. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Geldik şimdi 8. soruya. Her biri 5 seçenekten oluşan 10 soruluk bir sınava demiş. Ardışık 2 sorunun cevabı aynı olmayacak biçimde cevap anahtarı oluşturulacaktır. Şimdi 10 soru değil mi arkadaşlar? Birinci sorudan başlayalım. Şöyle yazalım. Birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru şeklinde yazalım. Nereye kadar yazacağım ben bunu? 10. soruya kadar yazacağım. Peki birinci soru için her biri 5 seçenek demişti değil mi? Birinci seçenek için kaç farklı seçeneğim var benim? A, B, C, D, E dersem bu seçenekleri 5 tane seçeneğim var. Mesela birinci sorunun cevabına ben A dedim diyelim, tamam mı? Bize ne demişti? Ardışık iki sorunun cevabı aynı olmayacak demişti. Şimdi o zaman ikinci sorunun cevabı artık A olabilir mi? Olamaz değil mi? O zaman B, C, D, E bu dördünden bir tanesi olmalıdır. Mesela ikinci sorunun cevabı da B olmuş olsun hadi. Üçüncü sorunun cevabı artık B olabilir mi? Olamaz. Peki buraya 3 mü diyeceğim? Burada yanılma sakın ha. Burada dikkat et. Ne demişti? Ardışık iki tanesinin aynı olmayacak demişti. Yani üçüncü sorunun cevabı B olamaz ama A olabilir. Sonuçta aralarında bir tane soru kaldı bunların. O zaman diyorum ki bak üçüncü sorunun cevabı burada A olabilir, C olabilir, D olabilir, E olabilir. Kaç tane seçenek var yine? 4 tane seçenek var. Hadi bu da D oldu diyelim. Dördüncü sorunun cevabı ne olamaz burada? D olamaz. Hangileri olabilir şimdi? A olabilir, B olabilir, C olabilir, E olabilir. Yine 4 tane seçenek var, oldu, görüyor musun? Demek ki bu bu şekilde devam edecek. Sürekli 4 4 diye devam edecek. En baştakine 5 verdim. Geri kalan 9 tane sorunun cevabı 4 farklı seçenek olabilir. O zaman 4 üzeri 9 yazdım ben buraya. Cevabımız ne oldu? Edirne seçeneği oldu. 9. sorudayız. Aşağıda verilen özdeş 5 karttan ikisinin üzerine 1, ikisinin üzerine 2 ve birinin üzerine 3 yazılmıştır. Buna göre bu kartlar yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar şu iki kart aynı değil mi? Bu iki kart da aynı. Dolayısıyla ben şunları mesela şu sağdakini sola geçirsem, soldakini sağa geçirsem hiçbir fark olacak mıdır burada? Yok, olmayacak. Aynı şey olmuş olacak. Sonuçta bu kartlar aynı kartlar. Aynı şekilde bak şu ikilerin yerlerinin değiştiğini düşün. Yine aynı şeyi göreceğim ben. Dolayısıyla hiçbir şey değişmemiş olacak. Normalde 5 farklı kartın kendi arasında yer değiştirmesi 5 faktöriyeldir. Güzel. Ancak şunlara bakıyorum. Bunlar iki tanesi aynı. O zaman 2 faktöriyelle burayı bölüyorum.
Buna biz tekrar permütasyon diyorduk bu arada. Şurada yine 2 tanesi aynı. O zaman buna da 2 faktöriyel diyorduk değil mi? 5 faktöriyel 120'dir. 2 faktöriyellerin cevabı zaten 2 çarpı 2'den 4 gelecektir. 2 bu, 2 bu. 120'yi de 4'e böldüğümde 30 olarak gelecektir. Burada cevabım Denizli seçeneği olacaktır. 10. sorudayız şimdi. Aşağıda yan yana bulunan 5 farklı posta kutusu verilmiştir. Buna göre 3 farklı mektup bu 5 posta kutusuna A kutusuna bir mektup gelme koşuluyla kaç farklı şekilde atılabilir diye sormuş. Şimdi bu sorularda ezber yapmaya kalkıyorsunuz arkadaşlar. Eğer permütasyon, kombinasyon, olasılık sorularında ezber yapmaya kalkarsanız bu konuları hiç çalışmayın daha iyi. Ben size bu kadar net söylüyorum yani. Çünkü burada kesinlikle ezberi kaldırmayacak konular bunlar. Burada mantığını anlamaya çalışacağız. Zaten dikkat ettiyseniz sorularda çok fazla işlem de yok. Mantığını anlıyoruz. Basit işlemlerle toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleriyle çözüyoruz biz aslında bu soruları. Dolayısıyla burada mantığını anlamaya dikkat edeceksiniz, tamam mı? 3 farklı mektup var bak elimde. Burada mektup 1, mektup 2 ve mektup 3 dedim, tamam mı? 5 tane de posta kutusu varmış. A kutusuna bir mektup gelmek koşuluyla. Şimdi A'ya kesinlikle bir mektup gelecek. Doğru değil mi? Burada bir mektup olacak. Bunu bir yazdık. Şimdi hangi mektubun olduğunu biliyor muyuz peki arkadaşlar? Buraya mektup 1 de gelebilir. Mektup 2 de gelebilir. Mektup 3 de gelebilir. O zaman A için kaç tane seçeneğim var burada? 3 tane seçeneğim var. Bu bir kalsın kenarda. Şimdi tamam. Hadi mektup 1'i yolladık diyelim A'ya. Şimdi mektup 2'yi benim atabileceğim kaç tane posta kutusu var burada? B'ye gidebilir, C'ye gidebilir, D'ye gidebilir, E'ye gidebilir. 4 tane farklı posta kutusu var. Tamam. Mektup 2'yi de yolladık. Peki A'nın haricinde, A posta kutusunun haricinde diğerleri için bir şart koymuş mu bana? Demiş mi yani B'de en fazla bir tane olacak, işte C'de bir tane olacak, iki tane olacak. Hiçbir şey söylememiş. O zaman mektup 3 içinde yine önümde kaç tane seçenek var? B var, C var, D var, E var. Yine 4 tane seçenek vardır. Dolayısıyla burada cevabım ne olacak? 3 çarpı 4 12. 4 ile tekrar çarptığımda 48 olarak gelecektir. Adana seçeneği olacaktır. 11. sorudayız şimdi. Aşağıda A, B, C ve D kentleri arasında bulunan yollar ve yönleri oklar yardımıyla gösterilmiştir demiş. Buna göre C kentinden D kentine her bir yolu en çok bir defa kullanmak koşuluyla kaç farklı şekilde ulaşabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar C'den D'ye gitmeye çalışacağız. İlk olarak bak, bir tane seçeneğim var şurada. Direkt D'ye gidebileceğim 3 tane yol var. Direkt burayı seçersem bu 3 yoldan birini seçmiş olurum ve D'ye ulaşırım. Burada kaç tane yolum oldu? 3 tane yolum oldu. Tamam. Seçeneklerimden biri buydu. Bunu kullandım. Başka nasıl gidebilirim D'ye? Bak, farklı alternatifleri aramaya başladığım anda şuraya artı koyacağım. Birinci seçeneği yazdım ya.
Artık farklı bir alternatife geçiş yaptım. Araya artı koydum. Şimdi farklı alternatif arıyorum D'ye gitmek için. Ne yapabilirim? Bak C'den A'ya, A'dan B'ye, B'den D'ye gidebilirim mesela. C'den A'ya gitmek için kaç seçeneğim var? 3 tane seçeneğim var bak. 1, 2, 3 tane seçeneğim var. Ulaştım mı D'ye? Ulaşmadım. D'ye gitmeye çalışıyorum. Hangi yol üzerinden? B, D üzerinden. A, B, D üzerinden. Peki A'dayım şu anda. A'dan B'ye gitmek için kaç seçeneğim var? 3 tane seçeneğim var. Şu anda aynı ihtimal içerisindeyim bak. O yüzden burada aralara artı falan koymuyorum. Bunlar aynı ihtimalin sonuçları bunlar. Ama buradaki farklı bir ihtimaldi değil mi? Bak C'den D'ye gittim. Bitti. Bu farklı bir ihtimaldi. Sonra bambaşka bir ihtimale geçtim. Dedim ki C'den ben başka yollardan da gidebilirim dedim. C'den A'ya giderim, A'dan B'ye giderim, B'den D'ye giderim. Bunun tamamı tek bir ihtimaldi. Peki B'ye ulaştım. B'den D'ye ulaşmak için kaç ihtimalim var? 2 tane daha ihtimalim var. O zaman buraya 2'yi de yazdım. D'ye ulaştım mı? Ulaştım. Tamam, bu ihtimalim artık sona erdi. Artı diyorum, başka bir ihtimalim var mı? Buna bakıyorum. Şimdi başka bir ihtimalim daha var aslında. C'den A'ya giderim yine. A'dan direkt D'ye giderim. Böyle bir ihtimal daha var. Bunu da değerlendirecek olsam C'den A'ya gitmek için kaç alternatifim var önümde? 3 farklı yol var. 3 alternatif. Yazdım 3. A'ya ulaştım. A'dan D'ye gitmek için kaç alternatifim var? Sadece bir tane yol var. O zaman buraya 3 çarpı 1 yazdım. Şimdi şunları bir toparlayalım. 3 buradan geldi. 3 çarpı 3 9. 9 çarpı 2 18 buradan geldi. 3 çarpı 1'den de 3 buradan geldi. 18 artı 6 oldu burası. O da 24 oldu. Cevabımız da Ceyhan seçeneği oldu. Geldik 12. soruya. Şekildeki 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 numaralı 6 bölme 7 renk boyası bulunan bir boyacı tarafından boyanacaktır demiş. 5 ve 6 nolu bölmeler aynı renk. Şu ikisi aynı renge boyanacak arkadaşlar. Peki hangi renge boyanacağını söylemiş mi? Söylememiş. 6 tane farklı, 7 tane farklı rengim vardı değil mi benim? O zaman şu 5 ve 6'yı boyamak için 7 tane farklı alternatifim vardır. Güzel. Ne demişti bana? Diğer bölmeler 5 ve 6 nolu bölmelerden ve birbirinden farklı renklerle boyanıyor. O zaman şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Elimde 7 tane rengim vardı. Bu 7 tane renkten bir tanesini 5 ve 6 için harcadım. 4'e şu anda kaç farklı rengim kaldı? 6 farklı rengim kaldı değil mi? Peki 3 nolu bölmeye kaç tane rengim kaldı? 5 tane rengim kaldı. Çünkü hepsi birbirinden farklı olacaktı. 2 nolu bölmeye kaç tane farklı rengim kaldı? 4 tane rengim kaldı. 1 nolu bölmeye kaç rengim kaldı? 3 tane farklı rengim kaldı. O zaman ne diyeceğim buradan? 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 diyeceğim. Ne gelir burası? 7 çarpı 6 42. 42'yi 5 ile çarptığımda 210 geldi. 4 ile 3'ü çarptığımda da 12 geldi. Bunları çarparsam da ne olacaktır? 210 çarpı 12. 10 ile çarpsam 2100 gelir.
2 çarpı 210'dan da 420 gelir. Dolayısıyla burası 2520 olarak gelecektir. Adana seçeneği olacaktır. Geldik 13. soruya. Asya mavi, sarı, pembe, kırmızı, siyah ve lacivert renkli birer topu aşağıda verilen A, B, C, D, E, C, D ve E isimli kutulara aşağıdaki kurallara göre rastgele atıyor demiş. Mavi ve sarı renkli toplar aynı kutuda olmak üzere her kutuya en az bir top atılacakmış. Kırmızı ve siyah topların bulunduğu kutular arasında 3 kutu bulunacaktır. Şimdi kırmızı ve siyah arasında 3 kutu bulunacaksa, şimdi aradaki 3 kutu şu olacaksa, o zaman bu kırmızı ve siyahtan bir tanesi A'ya gelecektir, bir tanesi de E'ye gelecektir, değil mi? Burada peki kaç alternatifim var arkadaşlar? Ya kırmızı buraya gelir, siyah buraya gelir. Ya da siyah buraya gelir, kırmızı buraya gelir. İki farklı alternatifim var. Tamam, bir kenarda dursun bakalım. Ne demişti bize? Mavi ve sarı renkli toplar aynı kutuda olacak. O zaman mavi ve sarı ya buraya gelecek, ya buraya gelecek, ya buraya gelecek. Kaç farklı alternatifim var? 3 farklı alternatifim var bunlar için. Tamam, bunu da yazdım. Tamam, şunları iptal ettim diyelim. Mavi ve sarı şu ikisine geldi diyelim. Peki hangilerini şu an yerleştirdik? Kırmızıyı yerleştirdik. Bak siliyorum. Siyahı yerleştirdik. Daha sonra maviyi yerleştirdik ve sarıyı yerleştirdik. Geriye hangi renkler kaldı? Pembe ve lacivert kaldı. Kaç tane kutum boş kaldı? 2 tane kutum boş kaldı. Şimdi pembe için düşünecek olursam önümde kaç tane alternatifim kaldı? 2 tane alternatifim kaldı. C ya da D olacak. Yazdım. Peki pembeyi de artık yerleştirdik. Lacivert için zaten bir tane kutu boş kaldı. O zaman çarpı 1 diyorum buraya. 2 çarpı 3 6. 6 çarpı 2 12 olarak geldi. Burada dolayısıyla cevabımız da Adana seçeneği oldu. Geldik şimdi 14. ve bu testimizdeki son sorumuz arkadaşlar. 3 tek ve 6 çift tam sayı aşağıdaki 3 çarpı 3'lük tabloya her kutuya bir tam sayı yazılmak ve her satır veya sütundaki elemanların toplamı tek sayı olmak koşuluyla yazılacaktır demiş. Şimdi arkadaşlar bunların toplamı nasıl tek sayı olur bunu bir düşünelim. Şimdi tamamını çift yazsam ben. Çift artı çift artı çift desem. Bunların toplamı çift gelmez mi şu satırın toplamı? Çift gelir. Demek ki bu şekilde olmayacak. Peki çift artı çift artı tek yazsam ne gelir buradan? Çiftle çiftin toplamı çift. Tekle bunun toplamında sonuç tek olarak gelecektir. Bak bu olabilir. 2 çift bir tek olabilir. Peki bir çift iki tek olabilir mi? Bir çift iki tek olursa eğer ne gelecek? Tekle tekin toplamı çift. Tekrar çiftle toplayınca çift oldu. Yine olmadı. Üçü de tek gelse olur mu? Üçü de tek gelse olur. Güzel. Ama bu durumda da ne olur? 3 teki tamamını kullanmış olurum. Geri kalan hepsine çift kalmış olur. Yani şöyle kalmış olur. Bu durumda da bakın bunların tamamı tamam, burası tek oldu ama bu sefer ne olacak? Şunların toplamı çift olacak. Bunların toplamı çift olacak. Bu olmaz işte. Bize ne demişti? Her satır ve sütunun elemanları toplamı tek sayı olacak demişti. Bu nasıl mümkün olabilir arkadaşlar? Bu anca şöyle mümkün olabilir.
Şuraya mesela bir tane tek yazdım. Aynı satır ve aynı sütuna tekrardan tek eklemeyeceğim. Şu iki sütundan birisine tek yazdım. Mesela şuraya yazdım. Burada nere kaldı? Şurası kaldı. Buraya tek yazdım. Bak, geri kalan hepsine çift yerleştir. Şu an hem satırda hem sütunda toplamlar tek olacaktır. Tek, çift, çift, toplam tek oldu. Aynı şekilde bak çift, tek, çift, tek oldu. Çift, çift, tek. Tek oldu. Sütun olarak da bak tek, çift, çift, tek oldu. Çift, tek, çift, tek oldu. Çift, çift, tek yine tek oldu. Demek ki bu şekilde olması gerekiyormuş. Güzel. Yani anladığımız ne? Birinci teki şuradan bir tanesini yerleştireceğim. Birinci tekin yerleşmesi için kaç tane durum var arkadaşlar? Bak 3 tane kutu var değil mi? Bunlardan herhangi birisine yerleştirebilirim. Birinci teki yerleştireceğim 3 tane farklı kutu var. Güzel. Mesela şuraya yerleştirdim diyelim. Tekrardan buraya artık yerleşecekler mi? Yerleşemeyecekler. O zaman ikinci tekin yerleşeceği kaç yer kaldı? Ya şurası olacak ya şurası olacak. 2 tane yer kaldı. Mesela buraya yerleşti diyelim o da. O zaman şuraya yerleştiyse tek buraya yerleşti diyelim mesela. Buraya artık yerleşmeyecektir. Üçüncü tekin yerleşeceği tek bir yer kalır. Orası da bura olur. Dolayısıyla 3 çarpı 2 çarpı 1 eşittir 6 farklı şekilde bu tekler yerleşebilir. Güzel. Yazılacak çift sayılar birbirine eşitmiş. Yani şurada çift sayı mesela 2. Hepsi 2 olacakmış. Şurası da 2, burası da 2. Hatta şurayı bir temizleyelim. Hepsini o şekilde bir gösterelim. Şunlar 2 olacak hep, tamam mı? Şöyle 2 olacak. Yani bu ikilerin kendi arasında yer değiştirmesinin hiçbir manası var mı? Yani şurada 2'yi aldın, buradan şuraya yerleştirdin. Hiçbir manası yok. Doğru değil mi? Dolayısıyla bunların kendi arasında yer değiştirmesini saymamıza bile gerek yok. Çünkü hepsi aynı sayı zaten. Ama ne demiş bak burada? Tek sayılar birbirinden farklı olduğuna göre demiş. Bak burası çok önemli işte. Şu tek sayı, tek yazdığım yerleri bir silelim. Şundan bahsediyor arkadaşlar. Mesela bu tek sayıların üçü de birbirinden farklı ya. Birisi 1 olsun, birisi 3 olsun, birisi 5 olsun. Bak 1, 3, 5 şeklinde yerleştirilebilir. Başka? Bu kadar mı? Bu kadar değil. 1, 5, 3 şeklinde de yerleştirilebilir. Hatta 3, 5, 1 şeklinde yerleştirilebilir. 3, 1, 5 şeklinde yerleştirilebilir. 5, 1, 3 şeklinde, 5, 1, 5, 3, 1 şeklinde de yerleştirilebilir. Toplamda 6 farklı şekilde yerleştirilebilir. Zaten şu 3 sayının kendi arasında yer değiştirmesine ne diyeceğim ben? 3 faktöriyel diyeceğim değil mi? 3 faktöriyel ne gelecektir? 6 gelecektir. Bizim 6 tane durumumuz vardı. Bunların 6 farklı şekilde de kendi arasında yer değiştirmesi var. O zaman 6 çarpı 6'dan burası 36 şekilde yazılabilir diyeceğiz. Adana seçeneği olacaktır. Bu testi çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.